Favorim bu güneş kremi. Uzun zamandır da bunu kullanıyorum. Aa evet. Hiçbir zaman eskimeyecek ürünler arkadaşlar. Hani bir tane duş jeli, e, duş jeli. Bir tane vücut nedenini bilmediğim şekilde. Aslında biliyorum. Aynen, nedenini bilmiyorum. Sürekli boyuyor, boyuyor, boyuyor diyorsunuz. Hani boyamayacağım dediği halde boyuyor ya. Benim bu yıl favori maskaram Sky High oldu. Hepinize merhaba. iki bin yirmi dört bitenlerine hoş geldiniz. Koca iki torba dolusu bitenlerim var. Bu yıl dolu dolu geçti benim için. Bakalım gelin bitenleri hep beraber inceleyelim. Her sene olduğu gibi. Bu sene de elime ilk gelenle başlıyorum. Elidor'un şampuanı. Nem kazandıkça canlanan bir şampuanmış. Bunu kullandım. Wow değildi ama severek kullandım. Yani Elidor kötü bir yanı yoktu benim için. Ne? Bu ne dediğinizi duyar gibiyim. Bu Faber-Castell'in kalemlerinden set halindeydi. Silgisi, ucu ve normal kalem. Bildiğiniz klasik Faber-Castell uçlu kalemlerinden bu arkadaşlar. Grip bin üç yüz kırk yedi modeli yani. <laughs> Bilenler bilir, çok klasik bir kalem ama çok severek kullandığım bir kalem. Bunu da BİM'den almıştık. Şu an bana eşlik ediyor. Çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim. Çünkü BİM'de normal kırtasiyelerden daha uygun fiyata alabilirsiniz. Ben yüz yetmiş lira gibi ya da yüz seksen lira gibi bir fiyata almıştım bu seti. Görmeden elime ilk gelenleri çekiyorum. Tabii ki de Vivify'ın bu elli S P F güneş kremi. Ben Vivify'ın güneş kremine aşık oldum diyebilirim. O kadar sevdim ki ilk günden beri favorim bu güneş kremi. Uzun zamandır da bunu kullanıyorum. Uzun zamandır dediğim bir yaz boyunca bunu kullandım yani. Nisan ayından beri falan kullanıyor olabilirim bunu. Tam hatırlamıyorum. Mart, Nisan. Nisan diye hatırlıyorum ama. O aydan beri kullanıyorum yani. yedi, yedi aydır, sekiz aydır falan bunu kullandığım için size önerebilirim. Çok severek kullanıyorum. Yüzümde hiçbir şekilde soyulma yapmadı. Hiçbir şekilde ağırlık hissi bırakmadı. Çok severek kullandığım, yapısı ince olan ve güzel bir şekilde koruduğuna inandığım bir güneş kremi. Ben bir güneş kremi daha kullanmıştım. İsmini vermeyeyim. Zaten burada belki vardır ama emin değilim. Olmayabilir. O çok kötü soyulma yapmıştı. Yüzümüzde böyle pütür pütür bir şey bırakmıştı ama asla böyle bir şey bırakmıyor. Benri'nin diş fırçası arkadaşlar. Bu orta medium olanı. Ve bunu gayet severek kullanıyorum. Burada bir tane de başlığı var. Bu koruma başlığını ben çok sevdiğim için bu genelde koruma başlıklı olanları tercih etmeye çalışıyorum ben. Ve bunu da zaten severek kullanabilirsiniz. Benri'den tutuyorum. Ben uzun zamandır Benri'nin diş fırçalarını kullanıyorum. Gayet de seviyorum. Böyle Migros'un bir ada çayı. Ada çaylarını da çok seviyorum. Normalde ben bütün bitki çaylarını seviyorum ama ada çayı bana biraz ağır, ağır geliyor. Ama ona rağmen hani sağlık açısından ben içiyorum. Hani bu içlerinden en ağır mı bilmiyorum. <laughs> Ama biraz ağır yani bana göre. Ben daha hafifçimi seviyorum.
Daha sonrasında Benri'nin duş jeli. Böyle kirli, tozlanmış. Çünkü uzun zamandır poşetlerin içinde beklediği için. Bu duş jeli de Berry Karnavalı arkadaşlar. Berry Karnavalı yani çok güzel. Orman meyveli deniyor sanırım. Hani e, ahududu, böğürtlen hepsinin içinde olduğu kırmızı meyvelerden, mor meyvelerden oluşan bir duş jeli. Bu da kırmızı renginde zaten. Ben çok severek kullanıyorum. Kokusu harika. Bu mu favorim? Düşüneyim. Favorim bu olabilir cidden. Hani öbürlerine bakarak spa falan da var <laughs> ama o da hani okyanus kokusu, o da gelebilir birazdan. Çünkü bunlardan sürekli bitiriyoruz. Hangisi elimize gelirse alıyoruz çünkü hepsini çok seviyoruz. Hani sevmediğimiz bir kokusu yok aslında. Vanilya anneme biraz ağır geliyor ama ben vanilyayı da seviyorum. Süt, o vanilya sütlü kokusu. <laughs> Elidor'un bu Afra Saraçoğlu ile yaptığı bir işbirliğinden kaynaklanan bir şampuan arkadaşlar. Bu da ne deniyor ona? Heh, greyfurt özü. Aklıma gelmedi bu meyve. Hibiskus ve greyfurt özü. Bu da çok güzel kokuyordu. Ben bir daha koklayabilir miyim? Aa evet. Gerçekten güzel kokuyor. Yani greyfurt. Yani klasik şampuan kokularından değil. O yüzden ben çok severek kullandığım bir koku oldu. Üstelik ipeksilik de kazandırıyor. Bu zaten diyor ki canlı ve sağlıklı görünen saçlar. Bunu da kesinlikle öneriyorum size. Ve Be Beauty'nin bu yılbaşına özel çıkardığı, iki bin yirmi dördün başında çıkardığı bir vücut spreyiydi. Ben bunu çok severek kullandım. Love. Kokusu gelir mi diye sıkıyorum ama yok. Ama love yani love. <laughs> Ama hafif kokular arkadaşlar bunlar. Kesinlikle ağır kokular değil. Love dediğime bakmayın yani. Bazen love kokuları ağır olabiliyor ama bu ağır değil kesinlikle. Bu serinin vücut spreylerinin tamamını almıştık. Onların da yorumunuz gelecek şimdi elime gelirse. Bu da Vivify'ın kolajenli yüz yıkama jeli arkadaşlar. Ben Vivify'ın yüz yıkama jelini de çok sevdim. Çok beğendim. Kesinlikle reklam değil. Bunların hiçbiri reklam değil bu arada. Bitenleri size objektif bir şekilde anlatıyorum. Bunu da uzun süredir kullanıyorum. Hatta bitmek üzere. Bir yeni şişeye de geçtim arkadaşlar. Çünkü ben de stoklu. Marka gönderdiği için önermiyorum kesinlikle ama marka gönderdiği için stok olabiliyor bende. Hani bitmiyor. Bazen devam ediyorum o şekilde. Anlatabilmişimdir umarım. Hani bir tane duş jeli e, duş jeli. Bir tane vücut bir tane yüz yıkama jeli almıştım. Onu çok beğenmedim. Ama bu gerçekten çok güzel, önerebilirim. Niye diğerinden bahsediyorum onu da bilmiyorum yani. Bu da Eclipse'in fırç, makyaj fırçası yıkama matı arkadaşlar. Bu matlardan çok istiyordum. Gelir gelmez de görür görmez de aldım gratis'e. Ve çilekli olan aşırı tatlı. Size de öneriyorum. Yani makyaj fırçalarınızı normal elinizle falan temizlemek değil ama bu çok iyi çıkarıyor. Böyle köpürte köpürte yıkıyorsunuz.
Bu tabii ki de Signal'in en sevdiğim e, diş macunu. Diş macunu olarak ben size Signal'i öneriyorum. Çünkü bu diğerlerine nazaran daha çok beyazlatıyor. Daha iyi bir etki sağlıyor benim gözümde. Hızlı hızlı anlattığıma bakmayın, çok fazla ürün var zaten. Ve artık yavaş yavaş konuşmamaya karar verdim. Bazı videolarda çok yavaş konuşuyorum çünkü kendimi kaptırıyorum. Bu Gliss'in biliyorsunuz çok önerilen bir saç bakım spreyi arkadaşlar. Bu klasik koku arkadaşlar. Normal hani wow bir kokusu yok. Ama bunun diğeri var. Ona da geleceğim yine. Ben Gliss'in tüm saç spreylerini kullanmış olabilirim hatta. Bunu da çok severek kullandım. Bu ekstra bakım, derinlemesine bakım olan üç numara. Ben bir ve iki numarasını da kullandım. Kolay tarama ve güçlendirme diyor ve iki yüz otuz dereceye kadar ısı koruması da var arkadaşlar. Ben bunu genelde saçımı kurutmadan ya da düzleştirmeden önce sıkıyordum ve hani inanıyorum yani bunun çok yıpratmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu da Watsons'ın bir pamuğu arkadaşlar. Bu kare pamuktu. Kare pamukları ben disk pamuklardan daha çok seviyorum. Çünkü daha büyük oluyorlar ve daha güzel makyajı çıkarıyorlar diye düşünüyorum. Hani e, disk pamuklar daha küçük oluyor. O yüzden size bunu önerebilirim. Hani normal Bendi'de de bulabilirsiniz. Bence Gratis'te de bulabilirsiniz. Watsons diye bir ayrıcalığı yok bence. İkisinin dokusu da aynı çünkü. Bu Face Lab'in akne karşıtı gözenek sıkılaştırıcı toniği arkadaşlar. Ben bu toniği de çok severek kullandım. Gayet bana hiçbir hani eksi bir şey olmadı. Yararı oldu aksine. Gerçekten gözenekleri sıkılaştırdığını düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum. Ve Benli'nin bu diş macunları. Bu diş macunları da gayet severek hoş kullandığım bir diş macunu. Aslında bu yeşil naneli olan da Maximum Fresh. Gerçekten öyle. Ağzınıza çok güzel bir freshlik bırakıyor. Ve uygun fiyatlı bir diş macunu arıyorsanız kesinlikle Benli'nin bu diş macunlarını önerebilirim. İndirimdeyken hatta ben bunları stokluyorum. Hala da stoğum bitmiş değil. Hatta üç tane falan daha var. Ne? Evet. Çünkü e, neden olmasın yani diyorum bunu stoklayayım çünkü bunlar hiçbir zaman eskimeyecek ürünler arkadaşlar. Açmadığınız sürece bir sıkıntı olmaz. Buna ne olmuş böyle? Bakar mısınız? Garnier'in C vitamini serumu ama poşetin içinde yamulmuş. Bakın. Böyle bir ürün arkadaşlar. Ve ben bunu çok severek kullandım. Ciltte gerçekten önerildiği kadar var yani. Cildinizi birkaç saat böyle canlı, parlak gösteriyor. Gerçekten o hemen o parlaklık gitmiyor yani. Ve faydası olduğunu da düşünüyorum. Bayağı parlatıyordu benim cildimi. Çok severek kullandığım aydınlatıcı bir üründü. Yani bu Benli'nin boyalarını anlatmama gerek yok ama iki bin yirmi beş yılı hedeflerimde saçımı boyamak yok. Çünkü saçımı çok yıprattım ve daha fazla boyamak istemiyorum. Biliyorum siz bu kız sürekli boyuyor, boyuyor, boyuyor diyorsunuz. Hani boyamayacağım dediği halde boyuyor ya.
Arkadaşlar siz de benim gibi zor bir durumda olsaydınız emin olun tüm yolları denerdiniz. Çünkü ben bir hata yaptığımı kabul ediyorum zaten, saçım yandı. Bunu da yorumlara çok kez yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi daha da çıkacak, hatta bir sürü saç bakım kremi kullandım. Hala da kullanmaya devam ediyorum ama bitmiyor. Bitmeyen ürünler var. Hani siz diyeceksiniz ki bu kadar az mı ürün kullandın? Hayır. Arka planda bir sürü ürün var ama onlar bitmediği için gösteremiyorum. Onları da iki bin yirmi beşte göstereceğim. Üstelik bence iki bin yirmi beşin sonunda da saçlarım uzamış olacak. Onları size daha güzel şekilde önermiş de olacağım ayrıca. Hangileri uydu, hangileri uymadı gibisinden. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bu hatta diğer kremlere göre bence, diğer boyalara göre bence yıpratmıyor. Yıpratmayan bir boya olduğu için aslında bu da üç hafta falan gidiyor. Yani bir ayda gitmiyor. Akmaya başlıyor çünkü sizin yıkama sıklığınıza da göre değişir tabii ki de boya. Ama bu boya uygun fiyatlılık açısından gerçekten üç hafta gidiyor arkadaşlar, net. Ve bu Benri'nin saç bakım yağı keratinli olan arkadaşlar. Canlandırıcı, parlaklık kazandıran ve elektriklenme karşıtı diyordu. Evet, elektriklenme karşıtı. Ben severek kullandım. Benri demişim, Bee Beauty yalnız. Güzel de kokuyor. Normal klasik bakım yağı gibi kokuyor yani. Bu da full bitti. Bunu da kullandım. İndirimdeyken almıştım. Ve geldik o meşhur Maybelline New York'un Sky High maskarasına. Benim bu yıl favori maskaram Sky High oldu. Gerçekten tel tel ayırıyor ve çok güzel uzatıyordu. Ve o yüzden böyle kirpikleri çok güzel gösteriyordu. Bunu size şiddetle tavsiye ediyorum. Kesinlikle hani bir maskara arayışı içerisindeyseniz ve denemek istiyorsanız Sky High'ı öneriyorum size. Ve gelelim uzun süre etkili koku diyor Glamorous Times. Bee Beauty'nin bu floralli, odunsu çiçekli kokular denen bir e, parfüm arkadaşlar. Bu parfüm diğer parfümlere bakarak biraz ağır bir koku ama çiçekli olmasından kaynaklı o kadar da şey değil yani. Ağır dediğim bana göre. Hani çok hafif değil. Ne çok ağır ne çok hafif diyeyim aslında size. Hani çok ağırmış gibi gelmesin ama hani böyle akşam bir yerlere çıkarken sıkılabilecek bir koku. Gündüz de sıkabilirsiniz ama akşama daha çok hitap ettiğini düşünüyorum. Ve sonrasında Elsev'in bu Hydra Hyaluronic Sprey Serumu arkadaşlar. Bu sprey serum gerçekten nemle dolgunlaştırılmış bir serum diyor. Harbiden ben bunu çok severek kullandım. Sürekli sıkıyordum. Kokusu da çok güzel ayrıyetten. O yüzden size de bunu öneriyorum. Hatta bir tane daha almayı düşünüyorum bundan. Ben şu an bunu şampuanlı kullanıyorum. Şampuanından da kısaca bahsedeyim. Çok iyi. Ve geldik Doğadan'ın renk dönemine özel çay. Arkadaşlar bu çok etki ediyor mu bilmiyorum. Ama sizi rahatlatıyor. Yani psikolojik mi bilmiyorum ama rahatlattığı için ben bunu arada içiyorum. Dove'un bu Ultra Care saç bakım şampuanı. Arkadaşlar bu şampuan da argan yağı içeriyor ve yüzde doksan iki doğal kökenli diyor. Bunun da bana kötü bir etkisi olmadı diye hatırlıyorum. Yani iyiydi gayet.
Bunda bir sıkıntı yok ama ben çok fazla hani kremli şampuanlar kullanmamaya dikkat ediyorum. Çünkü saçımda kepek yapıyor nedenini bilmediğim şekilde. Aslında biliyorum. <laughs> Aynen, nedenini bilmiyorum. Nedenini biliyorum, o da kremli şampuan olmasından kaynaklı. Bu Blendax hiç sevmedim arkadaşlar. Hani yani <laughs> kötüydü. Gerçekten kötüydü. Bu saçıma hiç iyi gelmedi. Hani böyle yıkanmış hissi bile vermiyordu saçımda. O yüzden size önermiyorum bu şampuanı. Annem indirimdeyken aldığı için mecbur biz alınca kullanmak <laughs> zorunda.
Yo, ben zorlamadım.
E kullanmaya boğdurulacak demişsiniz.
Açıkçası bu kadar yüksek bir katılım ben de beklemiyordum. Çok mutlu oldum.
Gelmeyen boğdurulacak demişsiniz.
Sus be! Ne alakası var? Kimseyi zorla tutmuyorum ben burada.
<laughs> Arkadaşlar Clear Woman. Clear'ı da çok severek kullanıyorum. Bu da favorilerimden biri oldu. Saç dökülmesi karşı diyor. Ve çok güzel kokusu var. Saç dökülmesini de etkilediğini düşünüyorum ayrıca. Benim saçım çok fazla dökülüyor. Hani saçımı artık yıprandığı için mi nedir bilmiyorum, çok fazla dökülüyor. Gele gele bu mu geldi? Ay! Arkadaşlar. Nereden geldiğimizi unutmayalım. Lütfen böyle iğrenerek bakmayalım. Beaulis'in Close It kapatıcısı. Bunu uygun fiyatlı diye kullanıyordum ben ama diğer kapatıcıları görünce bunun pabucunu dama attım. Çünkü bu kurutuyor arkadaşlar. Evet. Nemlendiriyorum. Nemlendirince biraz iyi oluyor. Hani aşırı kötülemiyorum. Ama gözenekleri dolduruyor ve kuruttuğu için bunu o kadar sevmiyorum. Ama hani önceden daha iyiydi. Şu an formunu bozduklarını düşünüyorum. Belki de o yüzdendir. İlk sanki çıktığında daha iyiydi gibi geliyor. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Ambalajını falan biraz değiştirdiler çünkü. Evet. Elsev'in mucizevi spreyi arkadaşlar. Bu spreye bayıldım. Bayıldım. Gerçekten Elsev'in favori spreylerinden biri oldu diyebilirim. Hatta bunu favori birinci sırama koyuyorum. Çok sevdim çünkü içerisinde on etki bir arada diyor. Saç güzelleştirici serum. Mucizevi bir serumdu arkadaşlar. Sprey serum yani. Çok severek kullandım bundan. Bir daha alacağım hatta. Ve bu Pink Dream isimli B Beauty'nin parfümü. Bu parfümü de çok severek kullandım. Bunun da içinde meyveler ve çiçekler var. Ve Eau de Toilette diyor. <laughs> Arkadaşlar şunda da şey demesi lazım. Bu da Eau de Toilette, bu da <laughs> tuvalet suyu demek değil arkadaşlar. Ben size onu kısaca açıklayayım bilmiyorsanız. Arkadaşlar Eau de Toilette yani kalıcı olmayan kokularda yazıyor. Eau de Parfüm yazsaydık daha kalıcı demekti. Bunlar daha az kalıcı. Çünkü bunlar hafif kokular arkadaşlar. Gün içerisinde birkaç kere tazelemeniz gereken kokular. Yazın o yüzden ben bunları tercih ediyorum. Evet az kalıcı ama hafif kokular olduğu için ben hafif kokuları tercih ediyorum yazın.
Bu Benji'nin yine üçlü ya da ikili olduğunu tahmin ettiğim bir diş fırçası. üç adetmiş. Bu da güzel ya. Bu da güzel. Sadece koruma başlığı çıkmıyor bunun içinden diyebiliyorum. Bioblast. Bioblast da saçım uzasın diye aldım. Ben bir etkisini göremedim. Gerçekten bir etkisini göremedim. Hani o kadar vaat edileni yapmadı yani arkadaşlar. Kolajen, keratin, meratin diyor. O kadar bakım yapsın diye aldım. Normal şampuandan bir farkını göremedim açıkçası. Niye bilmiyorum. Benim uzatmadı ya da uzattı mı? Yani yok. Uzatmadı. Yok. Olmadı. Keratinli sıvı saç kremi mavi olan arkadaşlar. Bu Beauty'nin. Normalde bu e, internette dolaşan söylentiye göre elektriklenmeyi de önlüyordu. Ama Sinem kullandı. Ben pek kullanmadım. Sinem'in kullandığına göre elektriklenmeyi önlemediğini söylüyor. O yüzden size önermiyoruz arkadaşlar. Normal sudan bir farkı yoktu gibi. İşte sadece mavi bir renklendirme katmışlar gibiydi. Öyle bir şeydi yani. Spreylerin bir etkisi yok. Buradaymış. Bitmiş arkadaşlar bu. Pink Dream'in az önceki. Evet, güzel kokuyor. <laughs> Bir daha test ettik. Beauty'nin evet geçen sene yılbaşına özel çıkarttıkları diğer vücut spreyi de bu yeşil olandı. Live yazan. Ben favorim yeşil olan oldu arkadaşlar. Çok severek kullandım bu yeşil olanı. Hala kokuyor yani. Çıkmıyor ama kokuyu alabiliyorsunuz. four B'nin bu Face Cleaning Gel arkadaşlar. Yüz yıkama jeli. Bu da güzeldi. Ben bunu da severek kullandım açıkçası. Ama bu markayı artık bulamayabilirsiniz. Çünkü bu markanın ismi değişti. İsim hakları başka bir isme <laughs> devredildi. Ama keşke bitmeseydi bu marka. Seviyordum ben. Şimdi size Revolution'ın bu kaş sabunundan bahsedeceğim. Vasat. Vasatın üstü de değil yani. Vasatın altı. Neden? Çünkü ben beğenmedim arkadaşlar. Yapısı, hani kaşım tamam biraz sabitleniyordu ama hani normal sabitleniciler kadar sabitlenmiyordu. Tarıyordu falan, okey, iyi, hoş. Ama yapısı sonradan çok bozuldu arkadaşlar. Hani yapısı böyle bir garipleşti. Sabun olduğu için mi bilmiyorum. Böyle bozuldu yani. O yüzden benim favorim olmadı. Ben bunu çok severek kullanmadım açıkçası. Ve floral parfüm diyor. Bu Bargello'nun bir parfümü. yüz yirmi dört numara arkadaşlar. Ben bu parfümde çiçeksi bir koku olduğu için tercih ettim. Siz eğer çiçeksi kokuları seviyorsanız yüz yirmi dört numarayı alabilirsiniz. Ve Duru'nun bu şampuanı. Bu zeytinyağı ve kolajenli şampuanı. Bu şampuanı da sevdim. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Gayet güzeldi. İpeksilik katıyordu. Ekonomik boy zaten bu. Yani ama wow da değildi. Normal. Güzeldi yani.
Ya fiyat performans ürünü yani.
Evet. Fiyat performans ürünüydü arkadaşlar. Hani olağanüstü bir şey beklemeyin ama. Forbi'nin bu nemlendiricisi. Bu Forbi'nin nemlendiricisi e, kuru ciltlere özel olduğu için e, bana, beni aşırı nemlendiriyordu. Nemlendirmesini geçtim, böyle bir yağlılık hissi bırakıyordu. Aslında benim sanırım cildim ekstra yağlı olduğu için ve ben bu kuru ciltlere özel olduğu için sanırım o yüzden benim cilt tipime uymadı. Yoksa hani güzel bir üründü. Böyle bir şey de var.
İkinci şişe. Evet, başka da bir şey kalmadı. Ürünlerim bu kadar da bitti. Siz hangi ürünleri daha çok beğendiniz? Benim ürünlerimden kullandığınız var mıydı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu serinin devamı için de bu videoya üç yüz beğeni bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.